Evet, merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün güncel bilgilere ilişkin bir oturumumuz var. Malumunuz izleyen arkadaşlarımız biliyor. Sene başından itibaren önce hukukun temel kavramları, daha sonra da anayasa olmak üzere ve son bölüm olarak da idari hukuk olmak üzere konularımızı bitirdik. Yine malumunuz geçen yıl daha önce on iki soru ve üç güncel olay çıkarken soru sayısı on beşe, güncel olay sorusu da altıya çıkmış oldu. Yani e, vatandaşlık bilgisi testinin yüzde kırkını oluşturuyor. Yani fevkalade önemli. Şunu söyleyebiliriz, iki kat daha, iki katından yakın bir artış oldu. O yüzden güncel bilgiler mevzu geçmiş yıllardan çok çok daha önemli. Şimdi burada <clears throat> yaklaşık elli tane yansı var. <clears throat> Bu yansıları bugün sizle paylaşacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani buradaki yansıları biliyor olmanız sadece bütün soruları cevaplayabileceğiniz anlamına gelmez. O anlamda kesinlikle bu dersle ve bu derste verilen bilgilerle yetinmemeniz gerekir. Kendinize mutlaka ek çalışmalarda yapması lazım. Onun yanında yine şunu da söyleyeyim daha sonra videodan izleyecek olan arkadaşlar için. Elinizde bir kağıt kalem bulunursa iyi olur. Çünkü elimdeki yansıları değerlendirirken bununla bağlantılı birkaç şey daha eklemeler yapacağım. Hepsini yansıya yazdığımda karmaşık olabiliyor. Bir kağıt kaleminiz olur da not alabilirseniz sizin için faydalı olacaktır. Şimdi yavaş yavaş yansılarımızı analiz etmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi ilk yansı sanatsal olaya ilişkin ki çok çok önemli bir şey. E, malumunuz geçtiğimiz ay e, Kış Uykusu filmi Nuri Bilge Ceylan'ın dünyanın en prestijli film festivallerinden birisi olan Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülü kazandı. Kazanan yönetmen Nuri Bilge Ceylan ki daha önce e, bir filmi daha ödül kazanmıştı ama büyük ödülü kazanmamıştı. Bu sefer büyük ödülü kazanmış oldu. E, burada size doğrudan doğruya filmin adını ya da yönetmenin adını sormayabilirler. Mesela ben olsam soruyu şöyle örgütlerim. Derim ki bu yıl Kış Uykusu filmiyle Türk yönetmen Nuri Bilge Ceylan'ın Altın Palmiye ödülü kazandığı Cannes Film Festivali'nin bu yıl kaçıncısı düzenlenmiştir diye sorarım mesela. Bakın yansıda altmış yedincisi olduğu görünüyor. Yani doğrudan doğruya sadece Nuri Bilge Ceylan'a ya da Kış Uykusu'na odaklanmak çok doğru olmayabilir. Peki şöyle bir soru da yapabilir. Der ki bu yıl altmış yedincisi düzenlenen ve Türk yönetmen Nuri Bilge Ceylan'ın Kış Uykusu filmiyle büyük ödül kazandığı Cannes Film Festivali'nde daha önce bu büyük ödülü kazanan e, Türk sinemacı kimdir?
Mesela bu tip bir soru yaparlarsa ona da şu cevabı vermemiz gerekir. bin dokuz yüz seksen iki yılında Yılmaz Güney, yine ünlü büyük Türk yönetmeni Yılmaz Güney bin dokuz yüz seksen iki yılında Yol filmiyle Cannes'da ilk kez büyük ödülü kazanmıştı. Yani Nuri Bilge Ceylan bir ilki başarmış değil ama yaklaşık tabii otuz yılı aşkın bir süre sonra tekrardan bir Türk yönetmene bu büyük ödül verilmiş oluyor. Dolayısıyla şöyle bir kısa toparlama yapalım. Bu yıl altmış yedincisi düzenlendi ee, bu festivalin. Nuri Bilge Ceylan Kış Uykusu filmiyle ödülü kazandı. Ve daha önce bin dokuz yüz seksen iki yılında Yılmaz Güney Yol filmiyle yine bu büyük ödülü ilk kez kazanan Türk yönetmendi. Umarım anlatabilmişimdir. Gelelim diğer yansımıza. Bu yansı ekonomiyle ilgili. Standard and Poor's Türkiye'nin notunu B B olarak teyit etti ancak görünümünü negatif olarak belirledi. Bu çok önemli. iki bin on iki yılında, iki bin on iki idi yanılmıyorsam ya da iki bin on bir, Standard and Poor's Türkiye'nin kredi notunu düşürdüğünde soru olarak çıkmıştı. O yüzden ben bunu önemli olarak değerlendirdim ve burada bu yansıların arasına koydum. Yine bir uluslararası birlik sorusu bu tip sorularda soruluyor. Mayıs iki bin on dörtte Avrasya Ekonomi Birliği ilk kez faaliyet göstermeye başladı. Dev ekonomiler karşısında birlik oluşturmayı hedefleyen Kazakistan, Rusya ve Belarus liderleri arasında bir anlaşma söz konusu. Bunun soru olarak karşınıza çıkmasının da mümkün olabildiğini düşünüyorum. Bir diğer yansı, malumunuz bu Expo'yu biz bundan üç dört sene önce İzmir adaydı, yine biliyorsunuzdur ama maalesef kaybetmişti. İşte iki bin on beş elemesiydi o diyelim. Türkiye'nin en büyük rakibi Milano'ydu. İşte İzmir Milano'ya karşı kaybetmişti ve artık iki bin on beş yılında bu Expo fuarı Milano'da, İtalya'nın Milano kentinde <clears throat> düzenlenecek. Bu önemli bir bilgidir arkadaşlar. Ee, NATO malumunuz dünyanın en büyük askeri kuruluşu ve yine Türkiye'de en büyük NATO ordusuna, yani sayısal olarak en büyük NATO ordusuna sahip olan ülke. Ekim iki bin on dörtten itibaren yeni genel sekreter görevine başlıyor. Yeni genel sekreter Norveç eski başkanı Jens Stol-, Stoltenberg, artık ismini zor telaffuz ediyorum. Burada şuna dikkat edelim. E, kimden devraldığını sorsa ters köşe yapmış olabilir. Rasmussen'den devraldı. Rasmussen de malumunuz Danimarka Başbakanıydı. Ekim iki bin on dörtten itibaren NATO Genel Sekreterliğine eski Danimarka Başkanı, Başbakanı Rasmussen yerine Norveç eski Başbakanı getirildi ve Ekim on dörtte görevine başlayacak.
<clears throat> Kültür başkenti Letonya'da Euma isimli bir kentmiş. Bunu buraya yazamadım, bir şekilde bir teknik sorun yaşadım. Letonya'nın Euma kenti. Bunu not olarak alın. Letonya ülke çünkü şehir değil. Buna küçük bir ekleme yapabilirsiniz. Kültür başkenti bence önemli bir bilgidir. Bunu değerlendirmiş olalım. <clears throat> Bu bence ilginç bir bilgi. Ee, bu yansıda gördüğünüz Birleşmiş Milletler iki bin dört iki bin on dört yılı Uluslararası Kristalografi, yani Kristal Bilim Yılı olarak ilan etmiş ve bu UNESCO tarafından da biliyorsunuz kültür kuruluşu UNESCO benimsemiş durumda. Bunun da bir önemli bilgi olduğunu düşünüyorum. Dünya Kitap Başkenti seçiliyor bir süredir yine UNESCO tarafından, dünya çapında. Sadece Avrupa'ya özgü değil. Bundan önce Almanya'da bir şehirdi. Bu kez Afrika'dan, Nijerya'dan Port Harcourt kenti iki bin on dört yılı e, Dünya Kitap Başkenti olarak seçilmiş. Bunun da ben önemli bir bilgi olduğunu gördüm. Sonuçta Türk kişiler söz konusu olduğunda bu tip uluslararası başarılar, ödüller, görevlere getirildiklerinde bu e, vatandaşlık bilgi sitesi de kullanılabiliyor. Bakıyoruz şimdi. Dizi oyuncusuymuş bu arkadaşımız. Tuğba Büyüküstün. UNICEF biliyorsunuz çocuklarla ilgili yine bir fon kuruluş. Türkiye'nin iyi niyet elçisi olmuş. Dışarıda bakın fotoğrafını da koydum. İlk işi Soma'ya gidiyorum gibi bir demeci de var. <clears throat> Tuğba Büyüküstün bilgisi de bir kenarda bulunsun çocuklar. Burada Oscar'larla ilgili bir iki yansı koydum üst üste. Ee, belki Cannes en prestijli ödül ama Oscar'da dünyada en bilinen e, sinema ödülü. En iyi film, en iyi yönetmen. Bu kadar ben detaya gireceğini pek sanmıyorum. Bütün bilgileri ben ne olur ne olmaz diye verdim ama e, en iyi oyuncular bakın. Hepsini buraya koydum. Bu iki yansıya. Ben en iyi film, en iyi yönetmen ve kaçıncısı düzenlendi üzerinde odaklanıyorum. seksen altıncısı. En iyi film on iki Years a Slave. En iyi yönetmen Alfonso Cuarón, Gravity. Bu çok güzel bir film. Aynı zamanda çok ses getirmiş bir film. Oscar ödülü bilgisini de böyle bir kenara koyalım.
Bu önemli. Nisan iki bin on dörtte Uluslararası Yatırım Zirvesi gerçekleşti. Bakıyoruz. Şimdi burada bu yüzdelerden ziyade e, şu olabilir. Hani buradan nasıl bir soru çıkar? E, Türkiye'deki sektörler değerlendirmesi yapıldığında e, yüzde elli hizmet sektörü görünüyor. Ben bunun soru olarak çıkabileceğini düşünüyorum. Yani diğer küçük yüzdelerden ziyade, bu kadar detaydan ziyade mesela şöyle bir soru gelebilir. E, Türkiye'de e, TÜİK'in araştırmasına göre e, hizmet sektörü ne kadar pay alıyor gibi bir soru söz konusu olabilir. Buna dikkat edelim. Bu arada e, ses görüntü problem yaşamıyoruz değil mi çocuklar? Bir teyit verirseniz bana. Yok değil mi sorun? Ha, güzel. yüzde elli hizmet sektörü diye geçiyor. Ben bunun bir kenara not edilmesinde fayda gördüm. G yirmi Sydney. Bu sonuçta Türkiye'nin de üye olduğu bir zirve olduğu için Türkiye Ali Babacan Başbakan Yardımcısı tarafından ve Merkez Bankası Başkanı tarafından Sydney'de temsil edilmiş. Bunu bir kenara not edelim. Bu önemli. Kopenhag Avrupa'nın iki bin on dört yılı yeşil başkenti seçildi. Buna şurada dikkat edelim çocuklar. Bunu bir ekleyelim. Bursa'da e, bu buna adaymış ancak Kopenhag'a bu ünvan verilmiş diyelim. Hani belki de aday olup e, ödülü alamayan ya da seçilmeyen Türkiye şehri derse cevap Bursa olacaktır. Bir kenara koyalım. Ee, şimdi bu bilgiyi niye verdim? Burada bir sürü yüzdeler bilmem ne var. İşte en çok nüfusu olan, en az nüfusu olan, en az yoğunluğu olan. Ben burada şunu önemsiyorum. En fazla nüfus artışı iki yüz bin kişiyle İzmit, Kocaeli'de olmuş. Ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bakın yüzde kırk dokuz nokta sekiz kadın, yüzde elli nokta iki erkek. Bu enteresan bir bilgi. Ee, nüfus artışında yükselme var bir önceki yıla göre. Ama benim burada odaklandığım nokta nüfus artışı en çok olan şehir. Buna dikkat edelim. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. En son büyük şehir olan il Ordu. Bunu da bir kenara burada not edebilirsiniz. İhracat artışı yüzde altı nokta iki. Ben bu kadar detay olur olmaz ondan çok emin değilim. Ama yine de bir bilgi olarak bir kenara bırakayım dedim.
Bu da ilginç bakın. Az önce e, Standard and Poor's'u gündeme getirdiğimde demiştim iki üç sene önce bir soru çıktı. Standard and Poor's notu düşürdüğünde sorulmuştu diye. Bu yılda e, artan siyasi belirsizlik ve ekonomideki orta vadeli büyüme belirsizliği sebebiyle bu sefer Moody's yine dünyanın en önemli e, kuruluşlarından biri. Türkiye'nin notunu düşürdü. Standard and Poor's'u soranlar bu yıl Moody's ise Moody's'i de sorabilirler. Bu arada bir de şunu söyleyeyim. Yine e, yapılan bir araştırmaya göre ülkede, e, dünya çapında, Türkiye dünyanın en mutsuz ülkesi olarak belirlenmiş. En mutlusu da Avustralya. Bunu istiyorsanız bir not edin şimdi. Bu yansıdan görünce dolaylı olarak aklıma geldi, çağrışım yaptı. İlginç bir bilgi. Türkiye'nin dünyanın en mutsuz insanlarından oluştuğunu söylemesi istatistiğin. Bu daha önce toplu olarak vize kalkmıştı iki üç yıl önce bir sürü ülkeye, işte Rusya vesaire falan filan. O zaman sorulmuştu ön lisansta yanılmıyorsam. Bu yıl Belarus ve Beyaz Rusya olarak söyleyebilirler ve Moldova'yla da vize kaldırılmış. Bunun ben önemli bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Bir kenarda bulunmasında fayda var. Bakınız bu çok çok önemli bir bilgi bence. Ocak iki bin on dörtte sene başında Dünya Büyükelçiler Konferansı, yani bizim büyükelçilerimizin konferansı, Ankara, Adana ve Mersin'de üç şehirde düzenlendi. Bence bu önemli bir bilgi. Kaçıncısı düzenlenmiştir bir soru olabilir, daha zorlaştırır. Hangisi düzenlenen şehirlerden biridir sorusu söz konusu olabilir. Ankara, Adana, Mersin ama şeklinde kodlayabilirsiniz isterseniz. <clears throat> Bakınız bu, bu çok çok önemli bir bilgi bence. Ee, biz I M F'yi malum son dönemde Başbakan da açıkladı ya, artık eskiden borç alırdık şimdi borç veriyoruz diye. Uluslararası Para Fonu. iki bin on dört iki bin on altı dönemi icra direktörlüğü ki en önemli pozisyondur. Türkiye'nin üstleneceğini söyleyelim. Ben bunun çok önemli bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Ve bana sorarsanız kuvvetle muhtemel de soru olarak karşımıza çıkabileceğini düşünüyorum. Ha, bakın burada şimdi bu, bu bilgi enteresan. Çoğu aday, ee, şunu biliyor, işte Kırım'da bir malum siyasi çalkantı oldu. Yine bir referandum oldu ve yüzde doksanın üzerinde korkunç yüksek bir oranla Kırımlar Rusya'ya bağlanmayı tercih etti ve hala, e, ülkedeki karışıklık Rus yanlılarıyla bağımsızlık yanları arasında devam ediyor. Bir bölüm Ukrayna, bir bölüm Rusya'ya bağlı kalmaktan yana. Ee, Rusya'nın bu müdahalesi dünyaca onaylanmadığı için Rusya'ya bir yaptırım olarak G sekiz zirvesine bu yıl Rusya davet edilmedi. Her ne kadar ki aşağıda bıraktığım bu gazete, e, haberinde artık G yedi olacak diyorsa da bunu bundan sonra hep G yedi olacak, daimi olarak G sekizden çıkarılmış gibi algılamamak lazım. Bu yıl için davet edilmemiştir Rusya. Bunun daimi bir bilgi olmadığını söyleyeyim. Ne olur ne olmaz. Orada bir karışıklık olmasın. Bu bir spor sorusu. Yani ara sıra spor soruları soruyorlar. Özellikle Türkiye'de filan işte bir takım, e, faaliyetler, sportif şeyler düzenleniyor. Mesela bu yıl Mersin'de Akdeniz Olimpiyatları düzenlendi. Yine ilk kez bir, tabii Rus kökenli bir hanımefendiyle Alper Uçar isimli bir arkadaşımız buz dansında ilk kez çiftlerde ülkeyi temsil etmişler. Bu da bir sportif faaliyet olarak ülkede bir ilktir. Ne olur ne olmaz. Heh, hazır bir sportif olay söylemişken onun yansısını koymaya gerek görmedim. Ee, Avrupa Güreş Şampiyonası Finlandiya'da yapıldı ve iki Türk güreşçi de bu yıl ödül aldı. Bir denemede gördüm, ülke çapında yapılan bir kurumun denemesinde nerede düzenlenmiştir diye bu turnuva. Finlandiya olacak güreş şampiyonası. Onu da bir kenara bir sportif bilgi olarak ekleyebiliriz. Yine Altın Küre en önemli üç ödülden biri. Oscar'ın habercisi sayılan denir hatta. Ee, az önce bakın Oscar'da da en iyi yönetmen ödülünü kazanan Alfonso Cuarón burada da ödül kazanmış. Onu da ne olur ne olmaz bıraktım. Bakın bu çok önemli. iki bin on altı Antalya'da yapılıyor Expo. <clears throat> Sembol çiçeği belirlenmiş. Yaban gülü dediğimiz şakayık adlı çiçek. Çocuk ve doğaymış teması da. Ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Yani sadece çiçeği sormayabilir, istiyorsanız not edin. iki bin on altı Antalya Expo'nun teması, ana teması çocuk ve doğa. Buna dikkat edelim. G yirmi iki bin on beş dönem başkanı. iki bin on beşte Türkiye'de yapılacak çok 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 önemli bir bilgi. Dönem başkanı da iki bin on beş yılı itibariyle Türkiye olacak. Bunu önemsiyorum. Dikkat edelim. A B dönem başkanı Yunanistan devraldı dönem başkanlığını. Çok ciddi bir ekonomik krizden geçmesine rağmen siyasi olarak da bu şekilde ödüllendirilmiş oldu bile diyebiliriz. Turizm gelirleriyle ilgili bir yansı. Ekonomik bilgiler arasında dikkat edelim. yüzde beş buçuk artış göstermiş bir önceki yıla göre.
Gümrük vergisi sıfırlanan baklagiller. Böyle tuhaf sorular ara sıra sorulabiliyor. Kuru fasulye ve barbunya, hani ne alakası var? Vallahi hiç belli olmaz. İthalatta gümrük vergisi sıfırlanıyor. Bana sorarsanız negatif bir gelişme bu. Kuru fasulye ve barbunya memlekette var. İthalatında vergi indirmek, ithalatı teşvik etmektir. Bence lüzumsuz bir hareket olmuş ama bu şekil bir bilgi kenarda bulunsun. Bakın bu çok çok önemli. Bence önemli. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın verdiği büyük ödül. Kütahyalı ressam, neyzen, tezhip ve minyatür sanatçısı Ahmet Yakupoğlu. Müzikte Müzeyyen Senar, sinemada Cüneyt Arkın, onun dışında da Nuri Pakdil'e verilmiş. Burada şuna dikkat edelim. Bu yıl Cumhurbaşkanlığı Sanat Ödülünü Ahmet Kaya'ya verdiler. Hatta e, kamuoyunda da bayağı bir tartışıldı. Cumhurbaşkanlığı ödülü bu yıl Ahmet Kaya, rahmetli Ahmet Kaya'ya verildi.